Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk K ve L cisimleriyle şekildeki gibi dengelenmiştir. Çubuğun asılma noktası T'ye alındığında yatay dengenin bozulmaması için K cismi ile özdeş bir cisim nereye asılmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şu an çubuğun ağırlığı önemsizse ipin asıldığı noktaya göre tork alıyorum. K çarpı iki eşit olacak L çarpı bir. O zaman L gördüğüm yere iki tane K yazayım. Hemen içine şöyle iki tane K yazalım. Şimdi ne yapıyoruz? Çubuğun asılma noktasını T'ye getiriyoruz. Şimdi bunu kaldıralım arkadaşlar buradan. İpi buradan astığımızı düşünelim. Şimdi olayı buraya göre değerlendirelim. Şimdi ne oluyor? Şu an sistem dengeli değil. Dengeyi bozduk. Ne diyor? K ile özdeş başka bir cisim var diyor. Yani K ağırlığında nereye asarsak dengeye gelir. O zaman tork alalım arkadaşlar. K'nın torku. Sol tarafın torkuna bakıyorum. K çarpı bir. L'nin torku da L iki K ağırlığında olduğu için iki K çarpı iki. Yani arkadaşlar burası dört K yaptı. Burası K. Nereye ihtiyaç var? Sol tarafa ihtiyaç var. K ile özdeş bir cisim asılacağı için K çarpı X diyorum. Buradan X'imiz arkadaşlar üç birim uzaklığa asılıyor. Hmm, demek ki üç birim uzaklığa asarsam buraya K ile özdeş bir cismi, o halde bu şekilde dengede kalır. Sağlamasını yapalım. K çarpı bir artı K çarpı üç. dört K yaptı mı? O zaman iki K çarpı ikiden dört K yaptı. O halde X noktasına asılmalı. Yani cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengelidir. Buna göre aynı çubuk aşağıdakilerden hangisi gibi dengede kalabilir? Çubuğun ağırlığı önemsizse ipin asılı noktaya göre tork alıyorum arkadaşlar. X çarpı iki, iki x eşit olacak. Y çarpı bir artı Y çarpı üç. Y çarpı bir artı Y çarpı üç dediğimizde karşımıza X eşittir iki tane Y bilgisi çıkıyor. X iki tane Y eşit. O zaman X gördüğüm yere iki tane Y yazmak istiyorum arkadaşlar. O zaman iki y, yine X'in olduğu yere iki y, X'in olduğu yere iki y, X'in olduğu yere iki y, iki y asıyorum. iki y'ye iki y astım. Bakalım hangisinde dengede kalacak? iki y çarpı üç altı y yaptı. dört iki y'ye eşit mi? Hayır. O zaman bir olmaz. iki. iki y çarpı iki, y çarpı üç eşit oldu mu? Olmaz. Y çarpı bir artı y çarpı iki üç y yaptı. iki y çarpı üç altı oldu. Olmaz. iki y, iki y de bu dört y. dört y çarpı bir eşittir y çarpı dört deyince ipin asılı düşey doğrultuya göre torklar eşit olduğu için böyle dengede kalır. Diğerlerine de yine bakalım. iki y çarpı bir artı iki y çarpı iki altı y yaptı. iki tane y artı üç tane y sağ tarafta beş y yaptı. O zaman bu da olmaz. Yani cevap D seçeneği doğrudur.
Şekildeki F kuvvetinin K L M noktalarına göre torklarının büyüklükleri sırasıyla T K, T L, T M'dir. Buna göre T K, T L, T M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K L M noktalarına göre tork alırken tork eşittir kuvvet çarpı dik uzaklıktı. O zaman kuvvetimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dik uzaklıklarına bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu doğrultuya biz ikiye bir doğrultuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle devam ettirirsek bunun adı ikiye bir doğrultu. Şöyle birim kareleri biraz büyüteyim. Şöyle yapalım. Burayı da biraz büyütelim. Tam şu köşeden geçti. Bakın bire iki, yine bire iki doğrultu. Şimdi K noktamızdan bire iki doğrultuda bir doğrultuya yine birim karelerde bire iki dik çizersiniz. Yani K'nın bulunduğu noktadan arkadaşlar F'in bulunduğu noktaya dik bu şekilde çizdik. Kök beş birim uzunluğunda. Yine L için de konuştuğumuzda o da kök beş birim uzunluğunda. M için konuştuğumuzda yine kök beş birim uzunluğunda. Yani F kuvvetimizin buradaki bütün noktalara olan uzaklıkları, dönme noktalarına olan uzaklıkları aynı. E, kuvvetlerimiz aynı, dik uzaklıklarımız aynıysa torkları aynı olacak. Yani tork K eşittir tork L eşittir tork M şeklinde sıralanmalı. Yani cevabımız A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Eşit bölmeli ağırlığı önemsenmeyen çubuk şekildeki gibi dengelidir. Buna göre iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki, T üç kaç P'dir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar böyle bir sistem dengede ise eşit bölmeli ağırlığı önemsiz. O zaman aşağı çeken kuvvetimiz altı P var. Şimdi bunun yatay bileşeni T birin T üçün sıfır nokta, şuradaki açımız otuz yedi derece olduğu için sıfır nokta sekiz T üç. Düşey bileşeni de sıfır nokta altı T üç. Şimdi sağa çekenler sola çekenlere eşit mi? Eşit. sıfır nokta sekiz T üçü sola çeken T bire eşit dedim. Bu burada kalsın. Sonra geçiyoruz. Yukarı çeken kuvvetler var. Bakın sıfır nokta altı T üçte T iki. Burada da altı P var. sıfır nokta altı T üçün arkadaşlar ağırlığa olan uzaklığı ile T ikinin ağırlığa olan uzaklığı aynı olduğu için buraya göre tork aldığımda sıfır nokta altı T üçün T ikiye eşit olduğunu görüyorum. sıfır nokta altı T üç T ikiye eşit. O zaman şöyle yapabilir miyiz arkadaşlar? Yukarı çeken iki tane T iki desem, iki tane T iki altı P'ye eşit desem T ikiyi çektiğimizde üç P yaptı. T iki arkadaşlar üç P dersem bu da sıfır nokta altı T üç, bu da üç P'ye eşit olmalı. üç P'ye eşit olmalı çünkü bu bileşeniyle T ikinin eşit olması gerektiğinden bahsetmiştik. T üçün buradan beş P olduğunu anlıyoruz. Oo çok güzel, bu beş P ise sağa çeken dört P, yukarı çeken üç P, sağa çeken de sola çeken eşit olduğu için T birin de buradan dört P olduğunu bulduk. O zaman her bir ipteki gerilme kuvvetini tek tek arkadaşlar bu şekilde bulmuş olduk.
Başlayalım. T bir dört P'ymiş. T bir dört P. T ikiye baktığımızda üç P, üç P, üç P. T üçe baktığımızda T üçte beş P'ymiş. beş P, beş P hepsini sağlayan C seçeneği doğru cevap olmalı. Eşit bölmeli türdeş çubuk şekildeki gibi dengelidir. X, Y, Z cisimlerinin ağırlıkları P X, P Y, P Z ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çubuğun ağırlık merkezinden iple asıldığı için çubuğun ağırlığının burada herhangi bir tork etkisi yok. O zaman sol taraftaki X'in torkunu sağ taraftaki Y ve Z'nin torkuna eşitleyeceğim. O zaman X çarpı bir eşittir diyeceğim. Y çarpı iki, iki Y artı Z çarpı üç. üç tane Z. Şimdi burada matematiksel anlamda arkadaşlar X iki artı üç Z olduğu için bir kere X, X en büyük arkadaşlar. X burada en büyüktür diyeceğim. X Y'den de büyük, X Z'den de büyük. üç katından bile büyük. Burada iki katından bile büyük diyoruz. X'in hem Y'den hem de X'in Z'den fazla olduğunu kesinlikle söyleriz. Ama Y ile Z eşitliğin aynı tarafında olduğu için kesin bir şey söyleyemem. X Y'den büyük kesin. X Z'den büyük o da kesin arkadaşlar. Ee, ama Y ile Z arasında kesin bir ilişki kuramayacağımızı söylemiştik. Onun için de burası kesinlikle doğrudur diyemem. bir, iki kesin doğru olanlar sorulduğu için cevap D seçeneği olmalı. Üzerine uygulanan kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olduğu bir kutu için yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa, kuvvetlerin bileşkesi yani toplam kuvvet sıfırsa arkadaşlar bu cisim öteleme hareketi yapmaz. Kutu hareketsizdir demiş. E, dönme hareketi yapabilir. Net kuvvet sıfır olduğunda cisim dönebilir. Net tork sıfır olduğunda dönmez. Bakın şöyle yapalım. Bir örnek verelim. Aşağı doğru F var. Yukarı doğru F var. Şimdi bu e, cismimiz arkadaşlar dengede mi? Kuvvet dengesi olarak evet ama dönme yönüyle e, yani tork yönüyle dengede değil. Yani kutu hareketsizdir bilgisi kesin doğrudur diyemezsin. Dönme hareketi yapabilir. Bileşke tork sıfırdır. Arkadaşlar bileşke kuvvetin sıfır olduğu yerde bileşke tork sıfır olmak zorunda değil. Onun için kesin diyemem. Kutunun kütle merkezinin ivmesi sıfırdır. Heh, net kuvvet sıfırsa arkadaşlar F eşittir M çarpı A prensibine göre net kuvvet sıfır olduğu için kütle sıfır olmayacağı için ivmesinin sıfır olduğunu söyleriz. İvmesi sıfırdır. Kesinlikle doğru. O halde cevap C seçeneği olmalı. Ağırlığı önemsenmeyen çubuk şekildeki gibi dengelidir. G ağırlıklı cisim ok yönünde hareket ettirilirse T bir ve T iki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ağırlığı yerin merkezine doğru çizdiğimizde böyle bir sistem dengedeyse dengenin iki şartına uymak zorunda. Bir, toplam kuvvet sıfır. Yani yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olacak. İkincisi de toplam tork sıfır. Yani istediğin noktaya göre tork alırsan al, kuvvetlerin torkları birbirlerini dengelemek zorunda. Şimdi dengenin birinci şartına göre yukarı çeken T bir artı T iki, aşağı çeken arkadaşlar G artı P'ye eşitliyorum. Peki burada G ağırlık cisim sağa doğru hareket edince ağırlığı değişiyor mu? Hayır. P yani burada asılan cismin ağırlığı değişiyor mu? Hayır. Yani eşitliğimizin sağ tarafı değişmiyor. O zaman matematiksel anlamda T bir artarsa T ikinin azalacağını, T bir azalırsa T ikinin artacağını, T bir değişmezse T ikinin değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Peki bunlardan birisi nasıl değişiyor? Onu da ikinci denge şartından buluyorum. Toplam tork sıfır. T ikiye göre tork alıyorum. T ikiye göre tork aldığımda T birin torku yukarı yönde, ağırlık ile şuradaki asılan ağırlığın torku aşağı yönde. P'nin torkunda herhangi bir değişme yok. Yeri değişmiyor, şiddeti değişmiyor. Ama G'nin torku bu noktaya yaklaştığı için azalıyor. O zaman aşağı yöndeki tork azaldığı için T bir azalacak ki onları dengelemesi için torkunun azalması gerekiyor çünkü. O halde T birin azaldığının farkına vardık. O zaman T iki de artacak. T bir azalır diyeceğiz. T iki de artar diyeceğiz. İkisini sağlayan D seçeneği burada doğru cevap olmalı. Düzgün türdeş bir çubuk şekildeki iplerle asıldığında iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki oluyor. Buna göre P ağırlıklı cisim ok yönde hareket ederken T bir ve T iki nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar P ağırlığı yerin merkezine doğru P şiddetinde çizdiğimizde düzgün türdeş çubuk demiş. Onun ağırlığını da arkadaşlar yerin merkezine doğru çizelim. Şöyle G diyelim. İpteki gerilme kuvveti daima cismi çeken bir etki yapar. Bağlandığı cismi. Hop, bu da yine aşağı doğru çeken bir etki yapacak. Yani o zaman böyle bir sistem dengedeyse arkadaşlar dengenin birinci şartı toplam kuvvet sıfır. Dengenin ikinci şartı toplam tork sıfır eşitliğine uymak zorunda. O zaman yukarı çekenler aşağı çekenleri eşitleyelim. T bir yukarı çekiyor. Aşağı çeken P var, G var, T iki var. Bunlar da aşağı çekiyor. Şimdi cisim P cismi hareket ettirildiğinde ağırlığı değişmiyor. Yandaki yine e, çubuğun ağırlığı da değişmiyor. Bunlar değişmiyor. O zaman T bir artarsa T iki matematiksel olarak artar. Azalırsa azalır, değişmezse değişmez. Yani her ikisinin aynı olması lazım buradaki şıkların. T bir ile T ikinin, T bir ile T ikinin, T bir ile T ikinin, T bir ile T ikinin. Buradan cevaba hemen net ulaştık arkadaşlar. Ama nereden geldiğini anlatacağım şimdi. Bakın bir yere göre tork alalım. Alıyorum arkadaşlar bakın. Şuraya göre tork alayım. T bire göre. Bu P ağırlık cisim uzaklaştığı için torku artıyor. G'nin yeri değişmediği için torku değişmiyor. O zaman T ikinin de torkunun artması için T ikinin artması lazım. Yani T ikinin arttığını bulunca zaten T bir de artmak zorunda. Onun için T bir ve T iki artar. Cevap B seçeneği doğru olur. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk X, Y, Z cisimleriyle şekildeki gibi dengelidir. İpler, iplerdeki gerilme kuvvetleri eşit büyüklükte olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iplerdeki gerilme kuvvetleri eşit demiş. O zaman ben hemen ipteki gerilme kuvvetlerine T T diyorum. Bakın birden fazla kuvvet varsa kuvvet sayısını azaltmaya çalışın. İkisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından şöyle tavana asılmış gibi düşünün ve iki T ip gerilmesi gibi düşünün. O zaman arkadaşlar Bir ip var. Solunda X, sağında Y ve Z var. Şimdi o zaman bu ipe göre, yani X'in bileşkesi olan ipe göre X'in torkunu Y ve Z'nin torkuna eşitliyorum. X çarpı iki, X çarpı iki eşit olacak. Y çarpı bir artı Z çarpı üç. üç tane Z dediğimizde bundan sonrası matematik. Şimdi X'i iki ile çarpmışız, Z'yi üç ile çarpmışız, yetmemiş bir de Y eklemişiz. Hmm, X Z'den kesinlikle büyük. Y ile Z eşitliğin aynı tarafında, yani bunlar arasında ilişki kuramayız. X'in çarpanı iki, Y'nin çarpanı bir olduğu için X'in Y'ye eşit olma durumu da var. Büyük olma, küçük olma durumu da var arkadaşlar. Onun için net olan bilgi bu. Kesinlikle yanlıştır diye sorduğu için X ve Y cisimlerin ağırlıkları eşittir. X ve Y ağırlıkları eşit olabilir. Yani eşitlik olduğunda buradaki formülümüz geçerliliğini koruyor. Bu olabilir. Kesinlikle yanlıştır diyemem. Y ve Z cisimlerinin ağırlıkları eşittir. Y ve Z cisimlerin ağırlıkları, bu da olabilir. Kesin yanlış diyemem. Ama X ve Z cisimlerin ağırlıkları eşit. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü X Z'den büyük. Kesin yanlış olduğu için kesin yanlış olanı sorduklarından dolayı Ceyhan doğru cevap olmalı. O noktası etrafında serbestçe dönebilen ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengededir. Çubuğun kalınlığı önemsenmediğine göre zaten ağırlığı da önemsenmiyormuş arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi çubuğa etkileyen kuvvetlere bakalım arkadaşlar. bir. İpteki gerilme kuvveti. iki. Asılan bu cismin ağırlığı. üç. Duvarın bir tepki kuvveti. Sonuçta burada bir menteşeyle bağlanmış duvarın tepki kuvvetine de N diyelim. Şimdi buna göre bir. İpteki gerilme kuvveti ile P ağırlığının P ağırlığının O noktasına göre torkları eşit büyüklüktedir. Evet, bakın bu noktaya göre T bunu bu yönde döndürmeye çalışıyor. Artı yön diyelim, P de eksi yönde döndürmeye çalışıyor. Artı yöndeki tork eksi yöndeki torka eşit olacak ki zaten bir cisim veya sistem dengede olduğunda ne diyoruz? Toplam tork sıfır, toplam kuvvet sıfıra uymak zorunda. Evet, doğru. iki. O noktasındaki duvarın tepki kuvveti ile ipteki gerilme kuvvetinin o A noktasına göre torkları eşit büyüklüktedir. Yani şunu diyor arkadaşlar. Bu duvarın bir tepki kuvveti var mı? Var. İpteki gerilme kuvveti ile diyor. Bunun diyor duvarın tepki kuvvetinin A noktasına göre, yani cismin asıldığı noktaya göre torkları, torkları eşit büyüklükte. Evet, doğru. Yani burada üç tane kuvvetimiz var. P, T, N. Sistem dengedeyse toplam tork sıfır olmalı değil mi? O zaman P'ye göre tork aldığımızda, yani A'ya göre tork aldığımızda A noktasına göre T'nin torku N'in torkunu dengelemek zorunda değil mi? Diğer iki kuvvetlerin torkları birbirine eşit olmak zorunda değil mi? Evet. Onun için de bu yargımız da doğru.
üç. O noktasındaki duvarın tepki kuvveti ile P ağırlığının B noktasına göre torkları eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar O noktasındaki tepki kuvveti ile P ağırlığının diyor T'ye göre, B noktasındaki T'ye göre buradaki torklar eşit büyüklükte. Evet, zaten T'ye göre tork almış oluyoruz. E o zaman P'nin torku N'in torkunu dengelemek zorunda. Ne demiştik? Bir sistem dengede olduğunda herhangi bir noktaya göre kuvvetlerin torkları birbirine dengeleyecek. B noktasına göre zaten T'nin torku yok. P'nin torku o zaman N'in torkunu dengeleyecek. Bu da doğru arkadaşlar. Yani burada işlem, birim uzunluk falan saymamıza gerek yok. Normal düz mantıkta denge şartlarından toplam kuvvet sıfır ve toplam tork sıfır bilgisini kullanmış olacağız. Cevap hepsi doğru olduğu için E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. O noktası etrafında dönebilen ağırlığı önemsiz eşit karelere ayrılmış levhaya şekildeki gibi büyüklüğü beş F olan kuvvet uygulanmıştır. Buna göre kuvvetlerin O noktasına göre torkunun büyüklüğü ve yönü için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar levhamızın ağırlığı ihmal edilmiş beş F'in torkunu soruyor. O noktasına göre beş F'in yatay bileşeni kosinüs alfa ile çarparsak dört F şiddetinde, sinüs alfa ile çarparsak üç F şiddetinde oluyor ve O noktasına göre üç F'de artı yönde, yani saat yönünün tersi yönde, dört F'de yine artı yönde saat yönünün tersi yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman ikisinin torklarını toplayacağım. üç F'in torkundan başlıyorum. üç F çarpı kuvvetin e, dönme noktasına dik uzaklığı dediğimizde üç birim, üç F çarpı üç D artı dört F'in torku da dört F çarpı kuvvetin bulunduğu doğrultuya dönme noktasından dik uzaklık çiziyoruz. Uzantısının dik uzaklığı yani dört F çarpı iki. dört F çarpı iki D. O halde torkumuz buradan dokuz artı sekizden dolayı on yedi F D şiddetinde olacak. Arkadaşlar on yedi F D şiddeti. on yedi, on yedi. Bunları salla. Şimdi gelelim yönüne. Dönme noktasındaki torkun yönünü bulurken bakın cismin dönme yönüyle karıştırmayalım. Artı bu cismin dönme yönü. Torkun yönü farklı. Yani bakın şimdi beş F şiddetinde ben bunu şu şekilde cismin dönme yönü artı yönde döndürmeye çalışıyorum. Bükülmüş dört parmağımla bunu kavradım dönme yönünü. Baş parmağıma baktığımda sayfa düzleminin dışına doğru, yani bana doğru şu an ekranın dışına doğru bir tork etkisi var arkadaşlar. Torkun dönme yönü bu yönde. Torkun dönme yönü dışarı doğru yani. Sayfa düzlemine dik dışarı yol olacak. Yani cevap A seçeneği doğru olacak diyeceğiz.